Günlerden bir gün talih tanrıçası Lakshmi ile iyilik tanrıçası Bhagiya kimin daha büyük olduğunu tartışıyorlarmış. İkisi de kendi büyüklüğünü göstermek için örnekler veriyor, insanlara daha yararlı olduğunu kanıtlamaya çalışıyormuş. Sonunda tanrıların tanrısı Indra dayanamamış. Gidin bir deneyin, bakalım hanginiz daha büyüksünüz demiş. İki tanrı yoksul bir adam seçmişler. Önce talih tanrıçası Lakshmi kendini sınamış. Yoksul adama som altından kocaman bir tuğla vermiş. Git bununla kendine ev, eşya, araba al demiş. Yoksul adam çok sevinmiş. Evine koşup durumu karısına anlatmış. Ertesi gün alışveriş yapmak üzere yatmışlar. Ama komşuları altını görmüş ve evde herkes uyuduktan sonra gelip yoksul aileden altını çalmış. Ertesi sabah yoksul adam uyandığında altınının kaybolduğunu görünce çılgına dönmüş. Ama Lakshmi bir daha karşısına çıkmış. Bu kez iri bir elmas vermiş adama. Yoksul adam yine sevinçle evine koşmuş. Ama nehrin kıyısından geçerken heyecandan elindeki elması nehrin sularına düşürmüş. Sulara dalıp ne kadar aramışsa da onu bir daha bulamamış. Artık sıra bende demiş iyilik tanrısı Bhagiya. Yoksul adama şunları söylemiş. Şimdi git bir iyilik yap ve servetin yine senin olsun. Yoksul adam evine dönerken sevdiği çok yoksul bir arkadaşıyla karşılaşmış. Cebindeki son parayı harcayarak bir balık almış ve dostunu yemeğe çağırmış. Eve girerken komşusuyla karşılaşmış. Balık yemeye onu da davet etmiş. Balığı temizlemek için karnını yarınca ne görmüş dersiniz? Bir gün önce nehre düşürdüğü elmas çıkmış balığın karnından. Elmasımı buldum, Tanrı bana altınımı da bulduracak diye bağırmış heyecanla. Komşusu bunu duyunca çok korkmuş. Altını getirip yoksul komşusunun önüne koymuş ve ondan özür dilemiş. Yoksul adam böylece hem tuğla gibi altınına hem de ışıltılı elmasına kavuşmuş. Ertesi sabah tanrıların önüne gitmiş ve iyilik tanrıçası Bhagiya'nın önünde eğilmiş. Sen en büyüksün tanrıça Bhagiya demiş. Bu dünyada iyilik yapmadıktan sonra talihin insanlara pek de yardımı olmuyor.